Herkese selam arkadaşlar. Mount and Blade'de Bannerlord'da bir kralı esir aldıktan sonra infaz edersek ne olacak onu göreceğiz. Vlandiyalılardan Derhert'i esir aldım ve şu an infaz ediyorum. Derhert infaz edildi. Vlandiya Konseyi Alere'yi yeni hükümdar olarak seçti. Ve şu an <laughs> Vlandiyalılarla ilişkim düşüyor. İnfaz veya onda infaz. Düzenbaz özelliğini kazandık. Alagur Vlandiyalara savaş açtık. Güzel. Evet, direkt düzenbaz özelliği kazandım. Ve şu an Vlandiyalıların hepsi bana düşman. Olsun arkadaşlar. Bu zaten e, deneme videom olacaktı. Vlandiyalılar e, klana tıkladığım zaman diğer bunlar zaten şey yok. E, Vlandiyalılar bana düşman oldular. Bunu zaten göremiyorum. Görememe sebebim de herhangi bir krallık kurmadığımdan ötürü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bir kral tutsak alıp öldürdüğüm zaman ne oldu? Yeni bir kral seçildi ve mevcut krallık bana savaş ilan etti. İzlediğiniz için teşekkürler.